Abiler cümleten selamun aleyküm. Bu akşam YouTube kanalımızda yine bir canlı yayınımız var. Beyler. Her zaman dediğim gibi iyisini bulunca yapacağım. Her kuş da iyi olmuyor abiler. Biz de her zaman iyisini bulamıyoruz. Böyle bir ayda, 10 günde, 15 günde nerede ne kadar nasıl iyisini bulduysam o şekilde yapacağım arkadaşlar. Bugün Zeynel abinin yanındaydık. Bakın şöyle de çevireyim de göstereyim şimdi. Zeynel abinin de işi vardı. Bakın şöyle bahçesi orada. Şöyle şu anda ben de arabanın içindeyim arkadaşlar. Kuşları da aldık. Böyle Zeynel abinin bakın M'lerden, uçan kuşlardan, mesafeli kuşlardan hepsinden biraz aldık. Kusura bakmayın canlı yayın da yapamadım. İşim var. Acil hemen aldım çıktım. Dünden beri Zeynel abiyle irtibat halindeyiz. Allah izin verirse saat 9'da yayınımız var. Daha çok güzel kuşlarımız da var arkadaşlar. Az ve öz kuşlar çıkaracağım yine. Şimdilik Allah'a emanet olun. Akşam 9'da görüşmek üzere abiler.